Ben Ziraat Fakültesini 4 yıl okudum. Bugüne kadar 50 tane iş başvurusu yapmış olabilirim. Asgari ücretin altında çalışmak istemiyorum. Bir yandan da çalışıyorum. Ufaktan bir kırgınlık hissi var aslında. Üzülüyorsun, mesleğini yapmak istiyorsun. Çoğu arkadaşım şu an işsiz. Ben Furkan, Ankara Üniversitesi Toprak Bilimi ve Bitki Besleme mezunuyum. Ziraat Fakültesi mezunuyum, ziraat mühendisiyim. Üniversiteye girerken aslında ziraat mühendisliğini isteyen bir insandım. Bunu seçimini yaparken Ankara Üniversitesi olmasını istemiştim. Neden? Çünkü şöyle, ziraat fakülteleri arasında ufak bir araştırma yaptığımda direkt ortaya çıkan Ankara Üniversitesi vardı. Benim bir Ankara Üniversitesi'ne ufak bir sempatim olmuştu. Ankara Üniversitesi'ni tercih ettim. 2014 yılında giriş yaptım üniversiteye. Toprak Bilimi ve Bitki Besleme bölümüne 2015 senesinde başladım. Bir yıl hazırlık İngilizce eğitimini almak için. İlk başta bir uygulama, teori dersi veriliyor, ardından uygulama yapılıyordu. Bununla karşılaşmak benim için güzel oldu aslında. Bir de fakültenin içinde, bölümün içinde ufak deneme arazilerinin olması, üniversitenin kendi çiftliklerinin olması, orada denemelerin yapılması, bu tarz eğitimin karşılığını görebildiğin şeyleri, hani canlı bir şekilde değerlendirme yapabildiğin bir şeylerin olduğunu fark edince ben baya baya sevindim aslında. Çünkü sana teoride verilen şeyi gerçekte görebiliyorsun hani. Hissedebiliyorsun o analizi ya da o bitkinin büyümesini. Her bölüm diğer bölümden belli başlı dersleri almak zorunda kalıyor. Ben bitki koruma dersi de alıyorum. Ben tarla bitkileri dersi de alıyorum. Yani kendi bölümünü tam anlamıyla öğreniyorsun. Aynı zamanda da diğer bölümlerden işine yarayabilecek olan dersleri tek tek almak zorunda kalıyorsun. Yani bir toprak bilimi bitki besleme öğrencisi tarla bitkilerinden ders alıyor. Tarım makinalarından da ders alıyor. Su ürünlerinden de ders alıyor. En çok hidroponik teknolojisi ilgimi çekmişti. Çünkü topraksız bir alanda bir tarım yapıyorsun. Yüzyıllardır anlatılan şey şuydu işte toprak, tohum ya da fidan işte bitki oluyor ve verim veriyor. Ama bunu kırmıştı yani bu. Bana baya baya garip gelmişti. Çünkü toprak yoktu ortada ve sen bir bitki üretiyordun. Sadece toprağın olmadığı, sadece havada yapılan üretimlerin bile olduğunu görünce baya baya ilgimi çekmişti benim. Kesinlikle bir şeyleri ezberleme taraftarı olmadım. Ezberleyip o dersi geçtiğinde sen o dersi sadece geçmiş oluyorsun. O ders hakkında bir şey öğrenmiş olmuyorsun. O konu hakkında bir bilgin olmuyor. Sadece rakamsal ifadeleri zihninde tutmuş oluyorsun. Yani bu tarzda düşündüğüm için birazcık bazı derslerden tek seferinde geçemedim. Çünkü onu öğrenmem gerekiyordu. Onu öğrenmek için de ezberlemem gerekmiyordu. Ezberlediğim zaman o benim öğrendiğim bir şey değildi ki. O sadece ezberimde olan bir şeydi. O yüzden ezber sisteminde ben başarılı bir öğrenci değilim. Analiz yapmayı öğrenmeyi seviyorum. Zaten üniversitede sürekli toprak analizine girme taraftarı, işte toprak analizi öğreneyim, işte azotu da öğreneyim, fosforu da öğreneyim. Bazı hocaların da yardımıyla işte hadi şunu öğren, bunu öğren gibisinden destekleriyle biraz daha hani gerçekte gördükten sonra kavrayabildiğime inanıyorum. İlk başta düşünüyordum. Fakülte ilk Girdiğim dönemlerde düşünüyordum ya bir şekilde iş bulunur. İşte devlet atamaları var. İşte KPSS'ye girerim. Sonradan sonraya mezun olmaya yaklaştıkça bu baya baya yıkıldı aslında. Çünkü mezun olanları görüyorsun. Senin bölümünden seninle başlayıp daha erken bitiren arkadaşların oluyor. Ve bakıyorsun iş bulamamışlar. Sonra öndeki birkaç dönemin doğru düzgün iş bulamadığını fark ediyorsun. Diyorsun ki iş bulamayacağım, bir şeyler yapmam gerekiyor. İşte nasıl iş bulabilirim? Yani mezun olmadan ben bir yıl önceden iş ilanlarına bakmaya başlamıştım. Çünkü bulmanın gerçekten zor olduğunu hissediyordum. Hatta mezun olacağımı anladığımda işte Ziraat Fakültesi Bitki Besleme Bölümü mezunuyum diye iş ilanlarına başvuruyordum. Zaten birkaç ayım var, onlar geri dönene kadar ben mezun olurum diye. Ama süreç o şekilde ilerlemiyormuş tabii. Çok daha yavaş ilerleyen bir iş bulma süreci var Ziraat Fakültesi mezunlarının. Şöyle durumlar oluyor. Bir, ilan sayısı çok az. İnsanlar ziraat mühendisi aramıyor ya da çok fazla mezunumuz var. Gerçekten çok fazla mezun var. Ve birkaç tane iş görüşmesine gittiğimde bana gerçekten çok düşük fiyatlar teklif ediliyor. Yani asgari ücret, hatta asgari ücretin altını teklif etmek isteyen iş yerleri bile var yani. O yüzden insan ister istemez şunu düşünüyor. Ya diyor ben Ziraat Fakültesini 4 yıl okudum ve asgari ücretin altında çalışmak istemiyorum. Çünkü sektördeki ya da yaşamdaki farklı insanların işlerine bakıyorlar. 3000 TL'den, 4000 TL'den maaş alan insanlar bir markette çalışıyor. Bugüne kadar 50 tane iş başvurusu yapmış olabilirim. Yani bunların bir kısmı işte birebir CV gönderdiğim, düşük bir kısmı bunlar. Diğerleri de internet üzerinden yaptığım başvurular. Bunlardan iki tanesi geri <laughs> dönüş yaptı sadece. Bir tanesiyle fiyat konusunda hani çok farklı fiyatlar teklif ettikleri için anlaşamadık. Daha sonrasındaki de hala değerlendirme sürecinde. Bekliyorum. Artık şu anda direkt bölümümle alakalı, ilk başta bölümümle alakalı yani toprak bilimi ve bitki besleme mezununun yapması gerektiği işler aramaya başlamıştım. İlk mezun olacağımı hissettiğim ya da mezun olduğum süreçlerde bu gitgide değişmeye başladı. Gitgide herhangi bir ziraat mühendisi arayan bir firma bulmaya başladı. Çünkü toprak bilimi bitki besleme mezunu arayan çok az firma buluyorsun. Direkt ziraat mühendisi arayan firmalar da var. Hani hangi bölüm olursa olsun, yani ziraat fakültesi mezunu olsun zaten ben bu adama ilaç reprezentlığı yaptıracağım gibisinden. O yüzden bir süre sonra onların hepsine başvurmaya başladım. Şu anda bölümümle ilgili iş başvuruları yapıyorum sürekli. Bir yandan da çalışıyorum. Bambaşka bir iş yapıyorum. Depo sorumlusu olarak çalışıyorum. Hatta bu iş başvurularımdan bir tanesiyle görüştükten sonra başvurduğum bir işti. Birkaç gün içinde de işe başlamıştım. Hiç bölümümle alakalı Hiçbir alakası yok. Sadece bölümle alakalı şu var diyebilirim. İşte depodaki, raftaki ürünün sebze veya meyve olması falan deyip bakabiliyorum hani ha, bu şu ürün şuradanmış, buradan geliyormuş, işte şu firma üretmiş, bu bölgenin üreticisinden toplanmış gibisinden. Sadece bölümümle alakalı yaptığım iş bu. Yoksa depo sorumluluğu yapıyorum şu anda. Hatta bazen şeye de bakabiliyorum işte. Bir bakıyorum böyle ürünün rengi birazcık değişmiş, ya kış geliyor artık zaten güneş alamadığı için bu bitki şu şekilde tepki veriyor gibisinden bazen konuşuyorum. Ya diyorum hani ya bu ürün bu şekilde üretilmemeliydi ya da bu ürünün bu şekilde satışı olmaması gerekiyor diye düşündüğüm durumlar da oluyor. O zaman fark ediyorum, diyorum ya ben ne yapıyorum? Benim mesleğim bu değil. Ben bunu niye yapıyorum gibi sorular da birazcık kendimi sorguladığım durumlar da oluyor. Aslında onun üretim tarafında olmam gerektiğini ya da onun üretilip paketlenip ulaştırılması tarafında, değerlendirmesi tarafında olmam gerektiğini de biliyorum. Bu konuda üzülüyorum ister istemez. Ufaktan bir kırgınlık hissi var aslında. Çünkü bir şekilde üzülüyorsun. Çünkü mesleğini yapmak istiyorsun. Mesleğine yönelip mesleğinle alakalı ilerlemek istiyorsun. Ama yapamıyorsun. Umudum hala var. Hala var. Çünkü insanoğlu yaşadıkça tüketmesi gerekiyor ve tüketmesi için de tarım yapmamız gerekiyor. Bir şeyler üretebilmemiz gerekiyor. O yüzden hala bir umudum var yani. Aslında çok yok. Sadece işte üniversitenin belli zamanlarda yaptığı kariyer günleri oluyor. İşte kariyer günlerine belli başlı firmalar geliyor. Onlardan belki birazcık işte ya bu firma benim alanımda bunu yapıyor. Şu firma benim alanımda bunu yapıyor. Benim kendi alanlarımda bu tarz iş olanakları var. Ben bunlara yöneleyim biraz gibi düşünebiliriz aslında. Ben toprak analizi üzerine birazcık ve arazi toplaştırma üzerine birazcık çalışma yapmıştım. Ama çok da bir iç açıcı alan olmadı son 4-5 yıl içinde. Birazcık kötüye giden bir alan oldu. Arazi toplaştırmanın durdurulması toprak analizini etkiliyor. Bu yüzden dolayı bu alan birazcık daha köreldi son 4-5 yıl içinde. Bu sefer de birazcık zorlandım yani bu konuda. Büyük kısmı işsiz, işsiz olarak gerçekten çok farklı sektörlere yönelen, hala bekleyen, yani 100 kişi mezun oluyorsa gerçekten 10 kişi, 15 kişisi belki mesleğini yapabiliyor. Yani çoğu arkadaşım şu an işsiz. Mesleğini yapabilen birkaç tane arkadaşım var. Bir arkadaşım kendi arazileriyle ilgileniyor. Kendisi üretim yapıyor. Yeni yeni başlayan bir arkadaşım. Bir tane arkadaşım bir tane bitki koruma ürünleri satan bir İş yerinde çalışıyor. Onun dışında da şu an arkadaş çevremden yok. Esas problem bence tarımda teknolojinin biraz daha geliştiğini, biraz daha bilinçli bir üretici olması gerektiğine inanıyorum. Çünkü bilinçli üreticimiz çok çok az. Bilinçli üreticimiz olmadığı için verimimiz gerçekten çok düşük oluyor. Yani ilk başta üreticinin bilinçlenmesi gerekiyor. Ürün miktarımız fazlalaşmış olsa, yani gerçekten iyi üretim yapabilecek, verimli üretim yapabilecek. Yani milyonlarca ton demiyorum ama daha düşük araziden daha çok verim alabileceğimiz ürünler ya da üretim yöntemleri denenmiş olsa bu sefer çok çok daha ziraat alanında iş olanaklarının açılacağına inanıyorum ben. Yani üretimi gerçekten daha düzgün, daha verimli bir şekilde yapmamız gerekiyor. Biraz daha dinamik, gerçek anlamda dinamik, yeniliklere açık, farklı üretim yöntemlerini, farklı analiz yöntemlerini, farklı endüstri modelini hatta fark edebilmiş insanların olması bence biraz daha o firmanın üretim alanında ya da kâr marjı alanında artı ivme yaratabileceğini düşünüyorum. Tarımı seviyorum. Tarımı sevmemin sebebi de aslında şu: bir tane tohumu yetiştirip ortaya bir ürün çıkartabiliyorsun. Yani onun gelişme sürecini, büyüme sürecini, hasat sürecini sen yönlendirebiliyorsun. Bu bana hep büyüleyici bir şey olarak gelmiştir. Farklı gelmiştir. Çünkü sen ona ne verirsen onu alıyorsun. Daha iyi bakarsan daha iyi ürün alıyorsun. Kötü bakarsan farklı bir ürün alıyorsun. Yani şunu da biliyorum, 4-5 yıl boyunca mesleğimi yapmadığım zaman o mesleğime geri dönmem, gerçekten mesleğimi yapabilme imkanım gitgide yavaşlayacak. Hatta çok daha zorlaşacak benim için. Bekliyorum.